Demek bankanın taksidi daha yatmadı.
Yatırılmış olsaydı sizi rahatsız etmezdim tabii. Eğer yarına kadar yatırılmazsa maalesef haciz muamelesine başvuracağız.
Ben yatırırım ama siz kocama bahsetmeyin bundan.
Merak etmeyin efendim, müsaadenizle.
Güle güle. Hoş geldin.
Bu at hırsızı kılıklı herif de kim?
Elektrik parası için gelmiş.
Para, para, para! Bugün o banka taksidini yatırırken yok mu yüreğimin yağı eridi.
Hmm. Demek taksidi ödedin.
Ee, ödemeyip de ne yapacaktım?
Oh benim tonton kocacığım.
Ee,
Bari müşkülat çıkarmadılar ya.
ee, tam buldun adamlarını. Leş kargası gibi atıldılar cüzdanımın üstüne.
Biliyor musun deminki adam bankadan geliyordu.
Ba, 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 ba bankadan mı?
Bankadan ya, haciz için.
Ba, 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 bankadan yani.
Ba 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 bankadan ya. Ama kabahat sende değil, senin gibi mısır koçanı herifi koca diye alanda.
Ayağının altını öpeyim, dur anlatayım Bediye.
Ne anlatacaksın? Ocağıma incir dik değil mi? Zaten rahmetli babam iç güveysi girenden hayır gelmez derdi de inanmazdım.
Ama be...
Karşıma sen çıkacağına Azrail çıksaydı da seninle evlenmeseydim.
Bedi... Bediye! Bedi... Bediye!
Al!
Aa, benim gibi fedakar bir kocaya bunlar Bediye!
Ne fedakarı be! Sırf param için evlendin benimle, al sana!
Bediye! Böyle söyleme Bediye! Önce beni dinle Bediye!
Çık git evimden, git de o akıl hocan turistin kulübesinde kal.
Oh, oh, bak sana yalvarıyorum Bediye!
Yalvarmak değil, havlasan boşuna. Defol evimden, şimdi yatağını yorganını da sırtla, bir daha da yüzünü görmeyeyim.
Bediye, hayatımın gonca gülü, kıyma Rüknettin'ine! Bak huzuruna diz çöküp yalvarıyorum Bediye!
Al! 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 Al da şuna çal!
Bediye! Bediye! Affet beni Bediye!
Defol!
Ah Bediye!
Amanın!
Ah, ah, ah,
Ah, ah, ah, amanın hortlak! Ah, yapma!
ah, ah, ah,
Varma üstüme! Ah, ne olursun hortlak amca, yeme beni, ne olur! Yapma! Ay şimdi bayılacağım! Ay, ay!
ah, u, oh. Ne hortlağı kız? Benim ben, aç gözlerinin onoşum, Rüknettin'in karşında, sevgilim ha.
Aa, aa, amanın!
Ha.
Rüknettin!
Ne oldu bana?
Amanın! Bunları da mı görecektim?
Kartoz, kaşla göz arasında ne karıştırıyorsun orada, utanmıyor musun?
Tedavi Bedia, tedavi.
Hey, hey.
Bayılmıştı zavallı kız da ya.
Bayıldıysa eter misin sen? Kız şırfıntı, çabuk sen de yukarı. Yoksa gelirsem ikinizin de kemiklerini kırarım. Hah!
Ee, kızma Bedia, vallahi kötü bir niyetim yoktu. Bedia. Ah, ah. Oh.
Darılma ama Rüknettin abi, senin Bediye yenge de erik hoşafı gibi karı ha.
Sus Ömer, sus. Ciğerim yangın yeri olmuş, bir de direkt çakma ortasına. Aha, eğer yarışlarda kaybetmeseydik.
Ulan çarpıl babam çarpıl be. Rotu fırlamış kamyona döndük ya. Neyse boş ver, çek de diyorum, dalgana bak ya, boş ver. Kim o?
Bekçi.
Bekçi mi?
Hayrola yahu, bu saatte bekçi ne arıyor?
Ne bileyim ya, şimdi yedik mi külde kestaneyi?
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
O, turist kimdir?
Aleykümselam. Ha?
E, dedin ki turist kimdir?
Şey... Ha, turist mi? Turist demek döviz demektir. Döviz demek de turist demektir. Turist demek olunca memleketimizin mümbit toprakları üstünde mavi sular...
E, ne söylersem ona cevap ver. Turist sen misin yoksa bu mu?
Oo.
Benim ne olacak?
E, karakoldan çağırıyorlar.
Ha?
Oo.
Yok ya, karakoldan mı?
Tabii karakoldan ya.
E peki niye be oğlum? Kimsenin tavuğuna kış demedik ki, etliye sütlüye karıştığımızda yok, karakolda ne işimiz var yani?
Onun orasını orada söyle.
Ulan amma da açmaza tosladık be.
Peki oğlum, kim çağırdı?
Gecenin bu saatinde kim çağırır? Tabii komiser Nazmi Bey.
Bak komiser Nazmi derler. Yirmi senedir şu mesleğin içindeyim da sen şu aklınla çime yutturmaya kalkıyorsun. Ben bir adamın çözünün elifine bakmayla onun mazisini, ne malın çözü olduğunu, hırlı midir, hırsız mıdır, ne cemazül evveli varsa hepsini kitap gibi okurum.
Canım okumana, yazmana, alfabene hepsine maşallah ama... Vallahi de billahi de kanuna karşı en ufak bir haleldarım varsa o biçim olayım ya. Ben o kızı tanımıyorum ya.
Nasıl tanımıyorsun?
E tanımıyorum ya.
Kardeşin değil midir de?
Değil be anam babam be, değil be.
Burası resmi davaydır, komiser anam babam demek kanun hakarettir.
Peki abi.
Abi de yok.
E peki amca diyelim be.
Ulan emice de yok.
E peki ne diyeceğiz ya?
Resmi tevayürde akrabalık, isimlik talimatnameye aykırı bir iş. Amica demeyeceksin, abi demeyeceksin, baba demeyeceksin, ana demeyeceksin, ana demeyeceksin. Zaten senin konuşmanda meymenetlik yoktur ya. Kardeşin değil de yanendir la. Anan mı, emican mı, büyük baban mı, tayin mi, ninen mi, ninen mi söyle. Ama azıcık kalabalık adam da.
Ben mi abi?
Sus lan!
Hüsnü Efendi gel buraya!
Buyurun efendim.
Hüsnü Efendi? Ha bu sağ kız benim kardeşimdir dedi mi demedi mi?
Dedi efendim, hem Ayşeciği alıp götürdü.
Ha buna ne yalan uyduracaksın bakalım de.
Şey, söyledim, söyledim ama...
Aması nedir de?
Ha, şey, ha o zaman kardeşimdi, kardeşimdi ama...
Ha. Ha.
Annemle babam ayrılınca kardeşlikte yengen oldu.
Ha? Kardeş nasıl yencel olur da?
Yok abi yani lafın gelişi, kardeşlik mort oldu yani, anladın mı?
E, yetişir de. Sen git nöbete dur.
Ah Hüsnü Efendi, ah ulan yaktın bizi.
Ha, şimdi senden baş başa kaldım. Kulaklarını aç da beni dinle. O kızın kardeşin olmadığını biliyoruz.
Ha tamam, biliyorsunuz, o halde ben gideyim abi.
He. Evet! Gel buraya!
Gelirim, tamam, insanlık bende kalsın.
Evet. Tehkikatımızı yaptırdık. Şimdi Ayşecik Recep'in kahvehanesinde oturuyor. Onu oradan kahvehaneden alıp evine götüreceksin.
Benim evime mi abi?
Evet, senin evine.
Ama...
Yoksa fena ederim biliyorsun.
Peki ama abi, ya gelmek istemezse?
Ha bak şunun dediğine. Sen koskocaman zabıtayı kandırmaya kalkıyorsun da hemsi kadar çocuğunu kandıramıyorsun. Eğer Ayşeciği evine götüremezsen yandığının resmidir.
Ya bıktım ben bu Ayşecik dalgasından ya, öf be!
Peh, Ayşecik gelmek istemezmiş.
İstemem, istemem, istemem işte. Ben senin evine gelip de ne yapayım? Bir saattir başımı ağrıtıyorsun.
Ya susun be! Bak Ayşecik, hayatım benim, canım benim. Ne istersen alayım sana, gel üzme beni be! Bak sen iyi kızsın, zeki kızsın, cici...
Yağ çekmeye başlama, kesmir yağlı olsun.
Ya susun be!
Ulan turist, nereden öğrendin bu yalanı?
Ya durun be ya, durun be, sizin de başınıza gelsin de görürsünüz be. Bir tane diyor şeytanın Allah Allah.
Peki, madem beni istiyordun da sabahleyin niye kalbimi kırdın?
Ya kızım af diledik işte be ya, af diledik be! Bak... Ya ben senin babanı gördüm, eski arkadaşız dedi. Ayşeciği birkaç gün misafir ediver dedi. Tamam mı?
Babam mı söyledi? Kendisi gene seyahate mi gitmiş?
Ha tabii ya, öyle dedi. Şey dedi, sen al Ayşe'yi dedi, ben birkaç gün sonra gelir alırım dedi. Hadi be kızım be, hadi be.
Peki.
Ha şöyle be.
Geleceğim seninle.
Ha.
Ama önce söyle bakalım, şöyle iyi bir yatak var mı?
Helal! Bak şimdi Rüknettin abinden bizim bir yatağımız var, hangisini istersen seç, iyi mi?
Peki yemek ne yapacağız?
Ya ayıp ettin sen, ne istersen bana söyle, el cihazımdan pişireyim be.
Aman, senin pişirdiğin yemeği köpekler bile yemez.
Hadi lan doğru, temiz konuş be. Allah Allah.
Sonra bir şartım daha var.
Ne?
Bundan sonra evde ben ne dersem o olacak, tamam mı?
Tamam canım, tamam, tamam.
Çünkü pek akıllı bir adama benzemiyorsun.
Ha?
Belki sözümü dinlersen adam olursun, değil mi?
Oğlum susun be, yeter be, yeter be ya, yeter be.
Hadi yürü bakalım.
Hadi yürü diyorum.
Yürüyelim canım, yürüyelim.
Yağcı.
Yağcı babandır lan.
Yürü. Allah'a ısmarladık çocuklar.
Güle güle Ayşecik. Güle güle yağcı.
Temiz konuşun be.
Ha, aklıma geldi. Kahveciye bazı borçlarım var, ödeyiver onları.
Ya ben senin borcunu neden... Ben, ben senin borcunu neden ödeyeyim anam ya?
Vallahi sen bilirsin, bana ne, yoksa gelmem.
Gel oğlum, gelmez de öderiz ya, öderiz peki. Recep abi, kaç para bu zillinin borcu be?
Geliyorum abi. Dört çay, beş gazoz, on bir fruko. Hepsi yirmi bir lira abi.
Yuh! Ulan fil misin be? Bu kadar şey ne zaman içtin ya?
Hepsini içmedi, arkadaşlarıma da ısmarladım. Onlar çok iyi çocuklar, senin gibi cimri değil.
Eyvallah turist, eyvallah.
Hadi volta volta, hadi yürü bakayım. Güle güle turist.
Allah! Şu pijamaların haline bak be Rüknettin amca. Bu turist de tam turistmiş.
Aferin Ayşecik, bak ben seni çok sevdim. Hem iyi hem akıllı çocuksun.
Sağ ol Rüknettin amca, ben de seni çok sevdim.
Ya.
İnşallah biz ikimiz birleşip şu turist Ömer'i de adam ederiz.
Ulan sen adam görmemişsin be. Benim sülalem adamı. Bir tane koydur şeytan ya.
Ha.
Belli belli, giydiğim pijamadan belli. Şuraya bak, yırtık pırtık.
İstersen benim entarimi giy. Hem yarın sana güzel bir pijama alalım ha.
Ha, teşekkür ederim. Şimdi ben karyolada yatıyorum, siz ikiniz yerde.
Ha. Eh.
Ha, bu yastık bana yetmez. Ben bu yastığı da alıyorum. Turist yastıksız yatsın.
Olur mu öyle şey ya? Fırıncıya söyle ekmek de vermesin, şuna bak. Vermesin.
Bana bak, vermezsen giderim.
He?
Turist, ver. Ha.
Al ya al. Erkeklik bizde kalsın anladın mı?
Ha, şöyle adam olmaya başladı.
Hadi be.
Elektrikleri söndür artık, uyuyacağım.
Ya başım belaya sokacak be.
İnşallah sen horlamazsın.
Sen biraz daha böyle söylenirsen değil horlamak, anıracağım ulan, anıracağım be.